Alo Fahriye. Abin hala gelmedi. Çok merak ediyorum. Ha. Yok. Bugün mesaiye kalmayacağım. Erken geleceğim demişti. Bu saate kadar çoktan evde olması lazımdı. Ne yapsak? Yok. Ben aradım. Orada değil.
Tamam anneciğim, biz ilgileniriz, sen merak etme. Tamam, ben seni arar haber veririm. Hadi kapatıyorum şimdi. Cemil. Cemil kalk. Cemil. Ya. Of Cemil ya.
Alo.
Alo Salih. Ya kusura bakma, geç saatte rahatsız ediyorum. Annem aradı da abim eve gelmemiş. Acaba senin haberin var mı diyecektim. Nerede olabilir?
Vallahi ben de bilmiyorum ki. İşten de erken çıktı ama. Elif'i aradın mı?
Yok, aramadım. Arasam mı acaba? Saat kaç?
Saat 11'e geliyor.
Geç değil mi? Zaten bu saate kadar dışarıda kalamazlar ki.
Bence de kalamazlar.
Evet. Ne yapsak bilemiyorum. Hiç böyle yapmaz biliyorsun. Anneme mutlaka haber verir.
Şimdi ben de merak ettim ya. Dur ben hemen geliyorum. Sokağın köşesinde buluşuruz. Gelirken Hayri abiye de uğrar bir bakarım. Belki oradadır.
Tamam, sağ ol.
Tamam.
Herkese rezil olduk anne. Bir de o kadar meraklıdır herkesin içinde kavga etmemeye. Ne oldu bu çocuğa anlamıyorum. Delirdi galiba. Vallahi öyle kızgınım ki ne yapacağımı bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorsun? Yüzüne bakmayacaksın tabii. Böyle olur mu? Kız canını dişine takmış çalışıyor. Destek olacağına köstek oluyor. Neymiş efendim, şirket cep telefonu hediye etmiş. İnsan sevinir, mutlu olur ya.
Anne ne mutlu olması. Ona kalsa ben bugün işten ayrılıyordum. Çok sıkıldım artık, çok sıkıldım. Bu nedir ya? Allah'tan Ömer Bey'le Filiz Hanım çok anlayışlı davrandılar.
Bir yumruk attı ki adama anne, görecektin.
Ay yok, böyle olmaz. Biraz tavır koyacaksın, burnu sürtülsün. Yoksa evde yerleri silerken bulursun kendini, işmiş de rüyanda görürsün artık.
Ne yapacak peki? Çalışmaya devam mı edecek, öyle mi?
Niye etmesin ayol?
Aa, edeceğim tabii.
Peki Yılmaz abi ne olacak?
Vallahi bilmiyorum Nalan, biraz da o düşünsün artık. Ben çalışmak istiyorum, o kadar. Zaten çalışmazsam ne yapacağız? Sürüneceğiz. Ayrıca elimden yüzümü de çekip aldı. Herkesin içinde. Bu ne demek? Ha? Ne demek? Ayrıldı benden demek. Bir daha o yüzüğü parmağına takan ne olsun? Yeter artık.
Ne yani? O büyük aşk bitti mi? Bu kadar mı?
Nalancığım, canım. Bak, Yılmaz'ın bazı tarafları var. Onlar değişmezse bu iş yürümez. Yürümez. Yoksa aşk öyle kolay kolay bitmez, merak etme.
Yeter konuştuğunuz. Bak saat kaç oldu. Hadi. Hadi.
Yeni bir haber var mı?
Yok.
Cemil nerede?
Uyuyor. Uyandıramadım. Ha annem her ihtimale karşı gümrüğü de aramış, bekçi kimse yok demiş.
Ben de gelirken meyhaneye de baktım, kahveye de. Oralarda da yok. Nereye gider bu adam ya? Nasıl aklımıza gelmedi ya? Gel.
Hadi. Kapı açık.
Kapat, kapat.
Oğlum kim yaptı bunu sana?
Çok kötü olmuş Erol ya. Peki o ne dedi bütün bu olanlara?
Vallahi adam anlayışlı çıktı. Hatta güldü geçti. Ama asıl ortaklar burada olsaydı ne olurdu bilmem. İş yerinin böyle laçka olmasına nasıl izin veriyorsunuz anlamıyorum. Kız işten çıkarıldı değil mi? Kontrol ettiniz mi?
Ömer kontrol etti baba.
Hı hı.
Abi nöbetçi eczane ta öbür mahalledeymiş ya. Of.
Eyvallah.
Paralamışlar vallahi, elleri kırılsın inşallah.
Yılmaz. Ne oldu? Anlatsana oğlum, deli etme adamı ya.
Ya boş ver, yarın konuşuruz. Şimdi havamda değilim hem.
Tamam, sonra anlatırsın. Hadi artık eve gidelim ama. Abi annem seni çok merak etti. Vallahi cama yapışmış bekliyordur şimdi.
Olmaz Fahriye. Onu bilmiyor musun? Beni böyle görünce delirir. Zaten bu yüzden buraya geldim.
O zaman bize gidelim.
Dur.
Anneme de aniden işi çıkmış, mesaiye kalmış deriz ha?
Ha bize de gelebilirsin.
Burada kalmak istiyorum çocuklar. Ne olur ısrar etmeyin. Hadi gidin artık. Beni merak etmeyin. Hadi Salih, Fahriye'yi eve bırak.
Yok, dünyada yalnız bırakmam seni burada. Sen gitmiyorsan ben de gitmiyorum.
Tamam o zaman anneme haber ver.
Gel.
Hayrola anne, uyumadın mı?
Oğlumla biraz vakit geçireyim dedim.
O zaman kesin var bir şey. Benim bildiğim Handan Hanım boşa vakit geçirmez.
Dalga geçmeyi bırak. Bugün duyduklarım hiç hoşuma gitmedi.
Kimin hoşuna gitti ki? Neyse, boş ver sen bunları. Gece gece açmaz şimdi seni bunlar.
O kız işten atılmadı değil mi?
Ya Filiz öttü demek.
Filiz hiçbir şey söylemedi. Gözlerinden anladım. Hala yalan dolanı beceremiyorsun. Söylesene bana, ne buluyorsun bu Elif'te? Babana bile karşı gelmeyi göze aldığına göre var bir şeyler.
Önyargısız dinleyeceksen anlatayım.
Dinliyorum.
Bir kere çok onurlu bir kız Elif. Dik başlı. Doğru bildiğini sonuna kadar savunan. Sonra olduğu gibi yapmacıksız, müdanasız. Aklının yatmadığı hiçbir şeyi kabul ettiremezsin. Ne para, ne pul. Hiçbir şey Elif yolundan çeviremez.
Emin misin?
Eminim. Çünkü denedim, biliyorum. Ama olmadı. Havamı aldım.
Akıllı kızmış.
Evet, en az senin kadar akıllı.
Anladım. Sen her şeyi göze almışsın.
Her şeyi göze alabilirim. Ama daha ortada bir şey yok anne. Evet. Ben ona bayılıyorum. Ancak Elif'ten daha bana hiçbir şey gelmedi. Her şeyi denememe rağmen. Ben hayatımda onun gibi birini daha tanımadım.
Seni çarpan da bu olmuş zaten. Ama düşünmen lazım. Diyelim ki birlikte oldunuz. Kız bambaşka bir çevrede yetişmiş. Onu alıp nasıl kendi çevrene sokacaksın? Arkadaşların, içinde bulunduğun toplum onu kabul edecek mi? Alay konusu olmayacak mısın?
Ne toplum ama. Anne bak sana bir şey söyleyeyim. Bir gün o senin çok önemsediğin toplum Elif'i benim gözümle görecek. İyi geceler.
YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.